Bütün bu gündemin üzerine bir virüsümüz eksikti diyeyim ben size. O da oldu. Çin'de HMPV vakaları. Ben okuyamıyorum bile ama şimdi çok değerli bir bilim insanı, üstelik de bir kadın karşımda canlı yayında Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol davetimi kabul etti, eksik olmasın ve şu anda canlı yayında. Çok teşekkür ediyorum değerli hocama ve hemen hoş geldiniz demek istiyorum. Esin hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Geçmiş olsun bu arada size de. Hiç geçmeyecek şeyleri geçirmeye çalışıyoruz hep beraber.
Sağ olun.
<chuckles>
Siz de ne saldırılara uğradınız, ne linçlere uğradınız, neler yaşadınız. Bir tek ayağınıza elektronik kelepçe takmadılar. Takmış kadar oldular neredeyse. Onu da
Evet, evet. <chuckles>
Esin Hocam, Türkiye'de gazetecilik yapmanın, bilim kadını olmanın, hakikatte ısrarcı olmanın aslında bedeli diyelim, geçelim. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi hepimiz bir panik olduk. Yani pandemiden hoş hatıralarımız yok aslına bakarsanız. Yani ben aşı karşıtı bir insan değilim ama alerjilerim ve diğer sebeplerle benim aşı programım yarım kaldı ve ben zaten 3 kere Covid geçirerek bütün pandemiyi bağışıklığını <laughs> böylece elde etmiş bir insan olarak atlattım. Ama hem aşı tartışmaları hem tabii ekonominin kapanması, insanların psikolojik birer vakaya dönüşmesi o evin içerisinde, siyasetin bu işi şeffaf olarak yönetmemesi, doğru düzgün bir bilgilendirme yapmaması kabus gibi bir dönemi geride bıraktık. Şimdi aklımız çıkıyor ikinci pandemi mi geliyor diye. Açıkçası önce ekrandaki şu soruyla başlamak istiyorum. Bu HMPV, siz bunun Latince adını okuyacaksınız şimdi nasıl olsa. Bu nedir?
<laughs> Evet.
Bu
Şimdi bu eski bir şey aslında. 21. yüzyılın başında koyduk biz bunu kataloğa. Şimdi şöyle söyleyeyim Özlem Hanım, aslında yerkürede biz 100 milyon tür ile birlikte evrimleşmiş ve yerküreyi birlikte paylaşıyoruz ve düşündüğümüz kadar da hakim değiliz gezegene. Dolayısıyla bir işbirliği içinde yaşıyoruz. Ama bazı mikroorganizmalar, bazı cinsler ve türler hastalandırıcı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlar daha çok hayvanlardan insanlara sıçrama şeklinde oluyor. Covid de öyle olmuştu. Lafı şuraya bağlayacağım. Yaklaşık 1 milyon kadar virüsün bize sıçrama riski var ve bu virüslerden bazıları sıçrayıp bizi etkili bir biçimde hastalandırabiliyor. 21. yüzyılın başında da bizim kataloğumuza koyduğumuz böyle virüsler var. Bunlardan bir tanesi de koronavirüsün ilk kuzeni olan, hani o 2002'de salgın yapandı. M çiçeği Afrika kıtasının dışına çıkınca biz onu kataloğumuza aldık. Boka virüs diye başka adını duymadığınız ama duyarsanız gene salgın zannedeceğiniz. Dolayısıyla belli çevrelerin dışında bu katalogları bilmeyen ve izlemeyen yeni zannediyor. Human yani insan, meta pneumovirüsü yani zayıf kişilerde zatürre de yapabilen bir virüs gibi okuyalım bunu. Solunum yolu virüslerinden bir tanesi ve normalde kuzey yarımkürede mevsimsel değişimler var biliyorsunuz. Bu etkiliyor her şeyi ama kuzey yarımkürede solunum yolu virüsleri Kasım'la Nisan ayları arasında pik dediğimiz sıçramalı salgınlar yaparlar.
Evet.
Bu da onu yapabilen soğuk algınlığı türü hastalık yapan ama küçük çocuklarda ve kırılgan insanlarda zatürre gibi sonuçları olabilen, aslında 100 bin falan insanda kayıt edilen 2000 yılında kataloğumuza girdiğinden beri ve bizim büyük solunum yolu panellerimizde, küçük solunum yolu panellerinde COVID grip bakıyoruz hemen acil olarak ama büyük solunum yolu panellerinde tanıladığımız bir virüs. Çin şimdi bizim bir ortak platformumuz var. Bu COVID salgınının da ilk verilerini orası duyurmuştu. International Society of Infectious Disease, yani uluslararası enfeksiyon hastalıklarının haberleşme platformu gibi düşünün bunu ama bilimsel platformu ProMed Mail diye bize salgın alarmlarını veriyor. Çoğumuz aboneyiz zaten ona. Ama şöyle bu salgın alarmları veriliyor. Mesela şimdi kronik bir çöküş sendromu yapan bir şeyin sıçradığıyla ilişkili insana küçük ufak tefek veriler var. Biz bunu paylaşmıyoruz bile. Bununla ilgili ilk verileri de koyuyor. Çünkü burayı bilim insanları izliyor. Yani burası böyle magazinsel haberlere yansımayacak bir şey. Ve hepimiz de o verileri koymakla aslında iyilik yapıyoruz başka insanlara. Çin de 2002 yılında sakladığı bir salgın verileri ve onu ekonomik gerilemeye de götüren SARS-CoV-1'in ilki ve bu ikincisinin başında da tuhaf ikircikli tutumu nedeniyle bir etiketleme aldı biliyorsunuz. Onlar çok daha dikkatli davranıyor. Onlar dediler ki çok basit bir şey söylediler aslında. Biz de solunum yolu enfeksiyonları özellikle okul çocuklarında, çünkü okul çocukları biliyorsunuz çok daha fazla etkileniyor ağız ağıza yaşadıkları için. Özellikle okul çocuklarında böyle bir solunum yolu enfeksiyonları piki var ama biz nedenini bulduk. Nedeni de human metapneumovirus. Yani aslında tedirgin olmayın diye koydukları bir şey tuhaf bir biçimde algılandı ve tuhaf çarpıtılarak yansıtıldı. Ez cümle korkulacak bir şey yok. Normal olması gereken bir veri tuhaf bir sızıntı nedeniyle biraz çarpıtılarak gündeme geldi. Ama biz yeni bir salgından korkmaktan <laughs> çok şu anda acilleri tıklım tıklım dolduran grip salgınından daha çok korkmalıyız Özlem Hanım galiba.
Şimdi bu ikisi birbirine karışıyor benim anladığım kadarıyla. Mesela bakın ekranda birçok kişi ciddi şekilde hasta. Benim de çevremde birçok kişi hasta. Bir öksürük tablosu. Bazılarında yine koku kaybı olmuş. Refika bir gün mesela serum aldı. Geçenlerde hastanedeydi. Hepimizi korkuttu. Çevremizde birçok ileri yaşta bunları geçirenler oldu. Bugün Edip Akbayram görmüşsünüzdür mutlaka. Zatürre teşhisiyle entübe edildi. Mesela bu ekrandaki Human metapneumovirüsten mi olmuştur sizce? Tabii biliyorum dosyayı görmeden nasıl teşhis koyacaksınız ama hani belirtiler üzerinden belki konuşabiliriz. Şu anda bütün acilleri dolduran, demek ki o herkesi hasta eden öksürük tablosu, halsizlik, uzun süre yatıran filan belki de o mevsimsel grip tablosu, öyle mi?
Evet.
Evet.
Öyle.
Şimdi şöyle, aslında ben dosyayı da görmeden tahminde bulunabiliyorum. Nedeni şu, biz tarama merkezlerinden bir tanesiyiz Özlem Hanım Türkiye'de. Ne demek bu? Biz grip dediğimiz o ağır, hani bizi yataktan çıkarmayan, işte sizin söylediğiniz gibi gidip serum verin bana dedirten o dramatik kırgınlık tablosu. Ben ona kamyon çarpmış gibi derim. Grip olan bir daha hiç unutmaz derim. Paçavra hastalığıdır derim. O tabloyu yapan en önemli sebep şu anda pik dönemi H1N1 dediğimiz mevsimsel grip virüsü. Ama çocuklarda, küçük çocuklarda başka bir virüs daha var. Kombo virüs falan gibi tanımlar koyuyorlar ya, RSV diye. Çocuklarda RSV, astım benzeri öksürüklere, bronşiyolite neden olan, akciğeri sıkıştıran o virüs da pik durumda. Türkiye Covid'in yeni aşılarını getirmediği için ve testleme stratejisini de tümüyle rafa kaldırdığı için Covid de şu anda pik durumda. Yani Covid var, grip var, bir de bizim bu nezle virüsümüz var, rinovirüs. Üçünü görüyoruz biz. Yani ben biliyorum bu üçü şu anda sahada hakim. Bunun dışında bir şey olmayacak demiyorum ama bu üçünü düşünmemiz lazım. Şimdi nezle hapşırtan, öksürten, gözlerimizi kızartan, sulandıran, ayakta geçirdiğimiz, böyle boğazımızı karıncalandıran, sıcak bir şeyler içsek dediğimiz, mendil kullandığımız tablo. Ama grip öyle değil. Grip süründüren bir şey. Grip paçavra hastalığı. Gripal bulguyu, koku alma kaybını falan Covid ya da grip virüsü yapıyor. Şimdi grip için biz bağıra bağıra şunu söyledik. Mutlaka aşınızı olun. Bu 1940'tan beri kullanılan bir aşı. Ben 33 yıldır kendime yaptırıyorum ve son derece, son derece etkili. Ondan sonra bir aşı sizin hasta olmanızı %100 etki önlemiyor ama sizin hastaneye düşmenizi engelliyor ve sizin ölmenizi engelliyor dedim. Şu anda yoğun bakımda grip olguları var bizde. Dolayısıyla iyi yönetilmesi gereken bir salgın eğrisi var. Her yıl olur bu bizde ve bu aşıyla ve testle ve tedaviyle önlenebilir. Şimdi salgın yönetimi bakanlığın kontrolünde olmalıdır. Salgın yöneticisinin aman acillere gitmeyin demesi lazım. Birinci öncelik bu. Acilleri tıkıyorlar, istila ediyorlar ve acildeki gebelerin, kanser hastalarının falan virüsü kapmasına sebep oluyor. Bu aksırık.
Şu an yaşıyoruz. Bizim ailemizde kuzenim tam da bu nedenle kemoterapi tedavisi sırasında çok ağır bir virüs kaptı acilden ve o nedenle şu anda ayrı bir tedaviye alındı. Maalesef bunu yaşıyoruz mesela şu anda.
Evet, bunu şöyle düşünün Özlem Hanım. Siz bir ambulansla acil hasta yetiştirmeye çalışıyorsunuz.
Önüne sürekli araçlar kırıyor. Yani acil servislere solunum yolu enfeksiyonlarını kabul eden tek ülkeyiz biz. Bunun sebebi sağlık sisteminin kötü yönetiliyor olması ve sağlık sisteminin tümüyle sadece aman bizden şikayet etmesinler, sağlık sistemiyle ilgili bizi ele vermesinler tutumu. Çok daha fazla hastalandıran bir sağlık sisteminden bahsediyorum. Yani acilde benim müdahale edemeyeceğim bir kalp krizinde dakikalar önemli. O sırada beni grip oldum diye gelen, burnum akıyor diye gelen birisi meşgul ediyor. Acilci sayısı belli. Türkiye acil başvurularında kritik rekorlar kırıyor. Yani son derece kötü bir dönemeçteyiz. Madem böyle çıkıp bu süreci nasıl yönetileceğini söylemeleri lazım. Yani benim hekim arkadaşlarım
Yönetici çünkü bütün izleyiciler onu soruyorlar. Ne yapalım? Maskeye mi geri dönelim? Eve mi kapanalım?
evet. Bir kere hastaysanız, birincisi, hastaysanız, ağzınız burnunuz akıyorsa lütfen maskesiz toplu alanlara girmeyin. Hastanın maske takması çok daha önemli. Birincisi bu. İkincisi, kırılgan birisi varsa evinizdeki, grip için tarifi bunun çok geniş, bir diyabetik hasta olması. Mesela demin söylediğiniz, inşallah çok kısa zamanda iyileşir. Çok sevdiğim bir sanatçı, eşsiz bir sanatçı Edip Akbayram, sesini duymaz olmak ihtimal dahilinde olmasını dilerim. Ama o zatürrenin yüksek olasılıkla ya Covid ya grip üzerine eklendiği varsayımında bulunabiliriz. Çünkü 65 yaşın üzerinde olmak, sizin bakım gerektiren bir hastalığınızın olması, diyabet hastası olmanız, nörolojik bir hastalığınızın olması, 5 yaş altı çocuk ve gebe olmak, gripin çok ciddi komplikasyonları var. Bunların ihtimalinin çok artması demek. Başta zatürreler ve aslında ayakta geçirenlerde bile olmaz dediğimiz, hani olmaz dediğimiz o kış ölümleri dediğimiz o inmelerin ve kalp krizi risklerinin artması. Grip artık kalp krizi yapan bir virüs olarak kabul ediliyor. Bunu söyleyeyim, lütfen aşınızı bir an önce gidin olun. Biliyorum geri ödemesi yok ama
Evet, herkes onu yazıyor. O yüzden aile hekimleri şimdi grevde, ona da üzülüyorlar. En yaygın aile hekimleriyle çözülebilirdi. Geri ödemesi yok diyorlar. Ya bu da saçma bir şey. Bu kadar toplumsal hayatı etkileyen, sağlık sistemini kitleme ihtimali olan bir şeyin geri ödemesi olması gerekirdi değil mi normalde Esin Hocam?
gene de önlenebilir bir hastalık için ödenebilir bir para Özlem Hanım. Gidip bir an önce olsunlar. Yalnız bu sene grip aşılarının da kısıtlı Türkiye'ye geldiğini biliyorum. Çünkü grip aşılarıyla ilgili bu beklenmedik, hani geçen sene büyük miktarda imha edildi falan. Dolayısıyla üreticilerin hepsi aslında kotaları olan yabancı firmalar. Maalesef Türkiye bu basit aşıyı bile üretemeyecek durumda. Ama onlar getirmiyorlar.
Dolayısıyla az miktarda var. Umarım bitmemiştir. Birisi aşağı şey diye not koymuş ama bilmiyorum. Hayvanlardan grip bulaşmaz yani. O <laughs> aşağıda bir not gördüm bir an önce.
Sizin söylemenizi istiyorlar. Çünkü pandemi döneminde böyle şeyler söylendi. İnsanlar hayvanlarını sokağa bıraktı ya, o nedenle özellikle yani bir bilim insanı.
Biz hayvanlara bulaştırıyoruz Özlem Hanım. Hayvanların boğazında saptanıyor ya bazı şeyler. Biz bulaştırıyoruz ama onlardan bize geçiş yok. Onlar bizimle evrimleşti ama biz onlarla aynı reseptörlere şu anda sahip değiliz. Dolayısıyla grip aşısının çok önemli olduğunu, el yıkama, el yıkama, eli ağıza götürme alışkanlığı, öpüşmemek, havalandırmak. Ben sınıfta derse giriyorum. 40 kişilik bir sınıfta derse giriyorum. Tıp fakültesinde 400 öğrencimiz var çünkü. İki tarafı birden açıyorum çok soğukta olsa ve cam kapı açık ders yapıyoruz. Hep söylüyorum da havalanma her şeydir. Yani sirkülasyon oluşturacak bir havalandırma her şeydir. El ağız ilişkinizi kesmeniz çok önemli ve grip olduğunu, gripal bulguları olduğunu düşündüğünüz kişilerin önce gidip grip testini yaptırmaları lazım. Yani boğazda, burundan alınan o sürüntüde grip testini yaptırmaları lazım. Gripse ve evde de kırılgan birisi varsa ilaç ve koruyucu ilaç yaklaşımına geçmemiz lazım. Ama basitçe siz sapasağlam bir insan olduğunuzu düşünüyorsunuz. O yüzden de gidip aşınızı da yaptırmadınız. Lütfen 3 gün evinizde bekleyin. Parasetamol cinsi ilaçlarınızı alın. Boğaz spreylerinizi kullanın. Burnunuzu açın. Bol sıvınızı tüketin. Sıcak sıvılar olmasını tercih edin ama lütfen bitki çaylarına yüklenmeyin, takviyelere yüklenmeyin. Koldan taktırdığınız serum risk oluşturabilecek bir tutum. Sıvı kaybı olmayan insana sıvı verilmez. Fazladan sıvı almak zarar verebilir size çünkü. Üstelik içine konulan vitaminlerin de zararı olabilir. Düzgünce yönetilmesi gerekiyor. Bireye düşen de bu Özlem Hanım.
Peki, harika önerilerdi. Çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla yani bir pandemi ihtimali yok. Şöyle yok yani her zaman var. <chuckles> Sonuçta öyle bir küre.
Evet, bu yüzyılda evet.
Yani bu yüzyılda böyle şeyler her zaman var ama bu şu anda konuştuğumuz konu ve şu anda bütün aslında acilleri kitleyen Alperen'in yazdığı, ya bir nane limon bile kaynatmadan herkesin acile koşma hali ve insanların bir panik hali ama mevsimsel bir salgının, hatta çoklu bir salgının da içindeyiz.
Evet. Evet.
Anlattığınız tam onu söylüyor.
Evet.
Son soru olarak şunu sorayım o zaman. Ya eller yıkanmalı tabii ki arkadaşlar. Deminden beri hocamız anlatıyor. El hijyeni önemli, ağız hijyeni önemli, oksijen almak açık havadan, yani pencereden sürekli evdeki havayı temizlemek önemli. Bol sıvı tüketmek önemli. Özellikle böyle bir şey yaşıyorsak ilk 3 gün kendimizi soyutlamak, kalabalık ortamlara girmemek ve maske kullanmaya çalışmak, bütün bunlar önemli. Bu mevsimsel salgın döneminin bir takvimi var mıdır hocam? Yani mesela şu aya doğru, şu haftaya doğru bir hafifleme göreceğiz diyebileceğiniz bir takvimi var mıdır?
Şimdi başlayan pikin 3-4 hafta kadar en aşağı süreceğini düşünüyoruz. Bunun en uç noktası da çok kırılgan insanların ağır tablolarla maalesef yoğun bakımlara düşmesi oluyor. Özellikle gebe olanlar için çok kritik ve riskli. Hem gebeler için ölümcül hem karınlarındaki bebekleri kaybetmeleri açısından riskli olabilir. Taşıdıkları bebekleri, yanlış söyledim, kaybetmeleri açısından riskli olabilir. Ama artık mevsimlerde biliyorsunuz, şimdi biz Kuzey Yarımküre'de Kasım sonu ve Nisan arası diyorduk Özlem Hanım. Ama mevsim kaymaları o kadar büyük ki bu o virüsler soğuğu sevdiği için değil aslında. Biz kalabalık ortamlarda, kapalı ortamlarda bulunduğumuz için, ama farkındaysanız biz yazın da klimatize ortamlara, kapalı ortamlara çekilmeye başladık. Dolayısıyla aslında mevsimsel dediğimiz kış virüsleri hem 4 mevsime yayılmaya başladı hem de kış piklerini daha geç bir döneme, bu sene olduğu gibi ta ocağa bırakabiliyorlar. Ama mesela ben Eylül'de aşımı oldum çünkü ben çok seyahat eden bir kişiyim. Amerika'ya gittim, Asya'ya gittim. Bütün o seyahatler sırasında beni bu aşının, grip aşısının koruduğundan o kadar eminim ki, çünkü nezle bile olmuyorum ben. Grip aşısı olmak bir yandan da sizin bağışıklık sisteminize büyük bir etki gösteriyor. Yani oradaki etkili hücreleri hizaya sokuyor. Onun için bizim en yararlı bulduğumuz ve bilinenden öte etkileri var dediğimiz iki aşıdan bir tanesi. Bir tanesi Türkiye'nin çocuklara da yaptığı BCG aşısı, bir tanesi de grip aşısı. Özellikle 65 yaş üzeri için tekrar tekrar söylüyorum. Ve kötü safsata şeyler söyleyenlere kapılmayınız. Son derece emniyetli aşılar. 100-150 yıllık aşılar, onu söyleyeyim.
Canan Hanım diyor ki hocam ben sadece zatürre aşısı yaptırdım. Zatürrenin de mi aşısı var?
Evet Özlem Hanım, şöyle onu da 50 yaşın üzerinden itibaren yapılsın istiyoruz. Evet, yani bu Covid'e ve gribe eşlik eden bakteri zatürresi var ya, o bakteri zatürresi çok ölümcül bir hastalık aslında. Ciddi mortalitesi olan bir hastalık. Ömürlük tek bir aşısı var onun. Evet, bende de var mesela o aşı, ama grip aşısı her yıl yapılan aşı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Önemli bilgilendirmelerde bir panik iklimi oluşmaya başlamıştı. Tabii burada yanlış bilgilendirmenin ve yanlış gazeteciliğin de etkisi var. Onun için özellikle katılmanız çok kritik önemdeydi. Çok teşekkür ediyorum. Profesör Esin Davutoğlu Şenol bizimle birlikteydi. Bütün sorularımızı yanıtladı. Hocam var olun. Teşekkür ediyorum tekrar. İyi akşamlar.
Ya çok karanlıkta kalmışım bu arada, ben ışığı açmadığım için.
Ya olsun, sizin kendi ışığınız yeter. Bir dahaki sefere de ışığı açarak yaparız. Olsun. Önemli değil.
<chuckles> Hoşça kalın.
<laughs> Peki.
Bay bay.
Sağ olun, hoşça kalın. Teşekkür ediyorum. Esin hocamızı uğurluyoruz böylece. Sorularımızı, kafamızdaki soru işaretlerini en azından yanıtlamış olduk. Çünkü hakikaten medyada böyle bir şey başlamıştı ve Çin'in bazı bölgelerinde de hakikaten Ciddi anlamda bir panik hali var, bazı kapanmalar var ama Çin bu işi tabii çok sert yönetiyor. Pandemi döneminde de çok sert yönetti. O zaman da görmüştük. Bir vaka olduğu anda bile bütün mahalleyi, sokağı karantina altına alıyorlardı. Dolayısıyla belki de onunla ilgili olabilir bütün bu haberler ama gördüğünüz üzere gerçekleri yine bir bilim insanından öğrendik. Harika oldu.